Merhaba değerli izleyenlerimiz, sevgili öğrenci arkadaşlarımız. Müzakere Teknikleri dersimizin üçüncü oturumunda yine sizlerle birlikteyiz. Ee, değerli hocamız Profesör Doktor Yavuz Ercil Hoca ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ne yapıyorduk? Geçen hafta müzakere süreci üzerine konuşmaya başlamıştık. Hocamız genel çerçeveyi çizmişti. Bugün ayrıntısı üzerine konuşacağız. Müzakere süreci. Ee, gene hatırlatırsınız ve daha sonra arzu ettiğiniz biçimde de yol alırız.
Süper.
Buyurun hocam, söz sizin.
Ah, Sayın Hocam, geçen hafta şöyle bir yapı geliştirmiştik. Şöyle bir konuşma gerçekleşmişti. Demiştik ki müzakere süreci aslında analojik olarak bir ev yapma sürecine benzeştirilebilir ki o da en başta zemini kontrol etme birinci e, unsurda. O zemin bizim için müzakere biçimiydi. E, o zeminin ardından müzakerenin ne kadar geniş ya da dar, nelerin müzakerenin içerisinde, nelerin müzakerenin dışında olduğunu kontrol ettiğimiz çerçeve. Üçüncü olarak o çerçevenin e, içerisinde o zemine uygun bir gövdenin, binanın gövdesinin oluşturulması, müzakere stratejileri e, ve en sonunda çatı olarak da müzakere taktikleri diye konuşmuştuk. Dolayısıyla bu dört elementten oluşan bir bina yapma sürecine benzetmiştik müzakere sürecini. Bugün arzu ederseniz doğrudan e, zemin üzerinde konuşarak başlayalım. E, zemini e, iki şekil tanımlamıştık. Eğimli olabilir zemin. Eğimli olursa o zaman işte inşaatçıların falan e, kot farkı dedikleri bir e, yapıya uygun plan yapmak gerekiyor. Düz olabilir, ona uygun başka bir yapı gerekiyor. Bunun gibi müzakere biçimleri de e, müzakerenin nasıl planlanması gerektiğini, hangi stratejilerin oluşturulması uygun olduğu ve hangi e, argüman yapısının e, başarı vaat ettiğini düşündüğümüz alandır. E, müzakere biçimleri temel olarak iki, iki biçimde tanımlanabilir.
Bunu e, açık e, bir e, şekilde tanımlamak için e, etkileyen en önemli unsurun müzakere tarzları olduğunu düşünebiliriz. Müzakere tarzları e, aslında e, ikili ilgi modeli dediğimiz bir model üzerinde çok daha e, şey anlatılabilir. Müsaade ederseniz ben yine tahtayı kullanayım hocam.
Nasıl rahat hissediyorsanız kendinizi hocam.
E,
Daha etkili olur.
müzakerede ikili e, ilgi modelinden hareketle e, şöyle iki boyutlu alanda tarzları tanımlayabiliriz. Boyutlardan bir tanesi karşı tarafa verilen değer ya da karşı tarafın e, bakış açısına e, verilen değer olsun. Dolayısıyla karşı taraf. Diğer bir boyut ise e, kendi argümanlarımıza, haklılığımıza veya kendi çıkarlarımıza verdiğimiz değer olsun. Dolayısıyla
Biz şu ana kadar karşılıklı müzakereden söz ediyoruz. Aracımız yok şu anda.
evet, aynen öyle. Ee, ve e, aslında şu anda yapmaya çalıştığımız şey hocam, binayı oturtacağımız zeminin nasıl e, bir zemin olduğunu anlamaya çalışmak. Bunun için de kişilerin müzakere tarzlarını anlamaya çalışıyoruz. O tarzlar bu zemini çok etkiliyor çünkü. Başka pek çok şeyin yanında ama temel değişkenler bunlar. Dolayısıyla da müzakere tarzlarını oluşturan yapıyı burada anlamaya çalışarak zeminin nasıl bir zemin olduğunu e, görmeye çalışacağız. E, müzakerede sadece kendine önem veren, kendi e, haklılığına veya kendi çıkarlarına değer veren e, kişinin pozisyonu şöyle bir yerde olacak. Doğru mu hocam?
Doğru hocam.
Dolayısıyla karşı tarafa değer düşük, kendine verdiği değer yüksek olacak. İşte burada e, ki yapıda, o noktada ki müzakere tarzına biz rekabetçi müzakere tarzı diyoruz.
Kusura bakmayın, böleceğim.
Estağfurullah.
Rekabetçi. Şu anda kendi e, bakışına verdiği değer burada.
Çıkarlarına değer yüksek ama karşı tarafa verdiği değer düşük.
Birazdan nasıl anlatacaksınız biliyorum. Mesela karşı tarafta burada bir yerdeyse e, başka bir şey çıkacak.
Evet. Ona göre de başka bir şekil olacak.
Tamam.
Dolayısıyla isterseniz hemen şurayı dolduralım. Şu noktayı. Kendi bakış açısına çok değer vermeyen, önceliklendirmeyen ama aynı zamanda karşı tarafa da aynı şekilde çok değer vermeyen, evet, şuradaki bir noktada da aslında e, kaçınmacı
Evet. Şurada düşük.
tarzı uyguluyor demek.
O zorlayacak burası o zaman değil mi? Yani kendine de vermiyor, buraya da vermiyor.
Evet, çok, evet.
Şu seviyede evet.
Evet, çünkü e, çünkü e, umrunda değil sonuç.
Rekabetçi, kaçınmacı.
Sonuca çok değer vermiyor. Kendisine zarar verse bile çok umrunda olmayabiliyor. İşte o tarzda bir kişi, müzakereci için buna biz kaçınmacı tarz diyoruz. Bazen de karşı tarafa çok değer verip kendinden daha fazla, kendi çıkarlarından daha fazla değer vermiş olan olabilir. Bu e, sosyopsikolojik bir nedenden de olabilir, ilişkiler nedeniyle de olabilir yahut da gerçekten de öyle olabilir. Ticari hayatta örneğin çok büyük dünya deviyle e, müzakere yapan çok yerel bir firmanın şu anda kendi çıkarlarım için e, fedakarlık yapayım ama ilişkilerimi büyük firmalarla geliştirdikten sonra çıkarlarımı nasıl olsa geliştiririm diye tar- yaptığı bir tarz mesela.
Taktik de olabilir aslında.
Olabilir tabii. Bu müzakereleri kaybedeyim ama ondan sonrakilerde daha büyük başarılar elde edeyim.
Olabilir değil mi? Evet.
Ticari hayatta mesela bunun çok örneği vardır.
Daha sonra da örnek olarak gösterebiliriz. Ben daha önce sizin söylediklerinize çok değer verdim ve böyle bir noktadaydık <laughs> denebilir ama değil mi?
Denebilir tabii. Bu da bir e, yaklaşım tarzı hocam.
Evet.
E, dolayısıyla da bu da uyuşmacı bir tarz. Şimdi e, bunların hepsinde karşı tarafa veya kendimize e, düşük değer verme şeyi vardı. Eğer her iki tarafa da çok değer veriyorsak, karşı taraf çok önemli, onun çıkarları çok değerli ama benimkiler de feda edilemeyecek kadar çok değerli. İşte o durumda şöyle bir noktada oluyoruz ki buna da problem çözücü tarz diyoruz.
Karşı taraf da aynı noktada.
Evet hocam.
Oradan baktığımızda evet.
Problem çözücü tarzda e, bütün tarafların çıkarlarına maksimum değer verme, mutlak bir e, şey e, hesaplama kitap e, üzerinden git gitme meselesi. Eğer bunların her birinin ortasında bir yerde şöyle bir pozisyonda kalıyorsak, o zaman biz uzlaşmacı bir tarzı sergiliyoruz demektir. Karşılıklı feda ediyoruz. Bu genellikle hani çok e, karikatürize olabilir ama kurban pazarlıklarında hani elleri tutulur böyle sıkılır da işte sen beş in, sen de beş in, hadi ortada buluşalım hikayesine e, benzetilebilir.
Onun gibi oluyor. Ya aslında tam pazarlık süreci. Evet. Hocam, ekonomide arz ve talep anlatıldığında İşte şu talep eğrisi, şu arz eğrisi dendiğinde bu bir pazarlık süreci diye anlatılıyor.
Evet.
Şu nokta denge noktası deniyor. Burada e, ne arz edenin ne de talep edenin aslında istediği olmuyor.
Süper. Evet.
Sadece şu noktada bir uyuşma oldu.
Ama bir sonuç çıkmış oluyor. Evet hocam.
Evet, burada da sizde bu uzlaşma diye tarif ediliyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Ekonomideki denge noktası diye yorumlasam yanlış yapmış olur muyum?
Hiç yanlış yapmazsınız hocam. Çünkü e, epistemolojik olarak doğru. O, o nokta.
Doğru diyorsun.
Yani herkesin fedakarlık yapıp ama fedakarlığı da genellikle hadi bir sonuç olsun diye yaptıkları bir nokta orası. Şimdi müsaade ederseniz şöyle bir çizgi çizeyim. Sizin çizdiğiniz çizgiyi ben de buraya çizeyim.
Tamam. Ben de onu sileyim, daha rahat çizin, karışmasın.
Olur mu? Şöyle
Evet. Buyurun hocam.
bakın, şu birinci düzlem, şu eğri bize, yani tarafların bu, bu ya da bunlar, bu e, tarzlardan bir tanesine sahip olması bize müzakerelerin kazan kazan ya da kaybet kaybet ekseninde yapılacağını gösteriyor. O halde şöyle bir eksende ise tarzlar, o zaman biz sıfır toplamlı olmayan bir yapıda müzakere yapılacağını, o zaman biz bu tarzlara uygun olarak kazan kazanın ya da her iki tarafında kaybedebileceği riskin olduğu bir yapıyı e, gösteriyoruz demektir. Eğer şu eksen üzerindeyse tarz yapıları, ikinci diyelim buna, o zaman da birinin mutlak kaybettiği, diğerinin kazandığı tarzda müzakereler söz konusu olacak demektir ki o da ayrı bir planlama gerektiriyor. İşte biz zeminde tarafların müzakere tarzları üzerinden basit bir analizle müzakereyi nasıl planlamamız gerektiğini, hangi mifelde müzakereye hazırlanması gerektiğini e, görebiliyoruz. Dolayısıyla müzakere zemininde acaba kazan kazan tipi bir şeyin olasılığı nedir? E, müzakere yapısının, kaybet kazan tipli bir müzakere yapısının olasılığı nedir? Onu görüyoruz. İşte müzakere zemininde biz aslına bakarsanız temel yapısı itibariyle e, çok basit, tabii ki e, uzaktan eğitim modüllerinde bunların örnek olay analizleri ve detaylı okumaları olacak. Bu kadar e, anlatmakla e, yetmeyeceğini arkadaşlar görecekler. E, bizim dersimizin uzaktan eğitim modülüne girdiklerinde oradaki dokümanlar onları daha çok besleyecek detaylar konusunda, ama bu aşamada böyle.
E, bu hatırlatma çok iyi oldu. Şu anda izlediğiniz bütün dersler için geçerli bu. Biz burada bir dönem özeti yapıyoruz. Ama hocamızın da vurguladığı gibi e, Moodle üzerinden sizlere verilecek olan notlar, okumalar, örnekler buradaki anlatımlarla desteklendiğinde biz çok daha etkili bir tablonun ortaya çıkabileceğini düşünüyoruz. O nedenle çok teşekkürler bu hatırlatma için.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar bizim bu dersin şeyine, uzaktan eğitim modülüne girdikleri zaman orada birkaç örnek olay görecekler ve o örnek olayları çözümlemelerini istiyoruz. O örnek olay çözümlemelerinde acaba bunları iyi analiz edebiliyorlar mı veya bunlara ilişkin bir sezgi geliştirebiliyorlar mı da karşılıklı birebir e, görüştürebiliyoruz.
Söz gelimi o örnek olaydan e, hangi düzlemde olduğumuzu sormuş olacaksınız mesela.
Evet. Mesela, evet hocam.
E, onun yanıtını verdiği zaman biz artık konunun bu çerçeve içerisinde oturduğunu, biz de üzerimize düşeni yaptığımızı düşüneceğiz gibi.
Öyle hocam.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Sağ olun. E, dolayısıyla e, müzakerede biz e, o halde e, şöyle bir şeyi önemsiyoruz e, ve değerlendiriyoruz ki e, ilk yapmamız gereken şey zemini analiz etmek ve bu zemin analizinde e, müzakere tarzlarından faydalanıyoruz. Müzakere tarzları e, ölçeğimiz var. Onu işte biz şeyde paylaşıyoruz arkadaşlarımızla uzaktan eğitim modülünde. O soruları cevaplayınca zaten bütün öğrencilerimizin e, uzaktan şey uzaktan eğitim modülünde e, müzakere tarzlarına ilişkin skorlamaları da yapıyoruz. Dolayısıyla da lütfen arkadaşlar e, uzaktan eğitim modülünde e, müzakere tarzlarımı sorguluyorum e, ölçeğine girsinler ve o ölçekteki soruları cevaplandırsınlar. Böylece kendi müzakere tarzlarının hakkında da bilgilenme, e, bireysel müzakere tarzları hakkında da bilgilenme imkanına kavuşsunlar. E, dolayısıyla biz e, rekabetçi müzakere tarzı olan taraflar için bir e, platformu düşünürken ona uygun bir plan yapmamız gerekiyor. Bu planın içerisinde tabii ki kırıcılığı önlemek, rekabetin neden olduğu işte e, birbirlerini örselemeyi veya birbirleri üzerinde incitici davranışlarda bulunmayı engelleyecek bir takım tedbirleri de planlamamız lazım. Ama örneğin problem çözücü bir tarzda müzakere söz konusu ise baştan onu görebiliyorsak, bu durumda da müzakere ortamını son derece yaratıcı, son derece üretimci, iletişime çok daha fazla e, şey veren, imkan veren, e, rahat e, bir ortam haline getirebiliyoruz. Çünkü insanların e, bir problemi çözmek için orada oldukları ve karşılarını dinlemeye çok istekli olduklarını e, kabul edebiliyoruz. İşte bize en başta zemin e, böyle bir e, değerlendirme imkanı sunuyor. Sayın Hocam, evin zemini çok kısa ifadeyle böyleyken e, bir de evin çerçevesi var.
Şimdi evin çerçevesini müsaade ederseniz konuşalım.
Estağfurullah hocam, buyurun.
Ee, ama bu konuşmaya başlarken hem bizim açımızdan, sizin e, fikirlerinizi almak açısından hem de bizi seyreden değerli arkadaşlarımızın e, sorgulamasını sağlamak açısından şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Şimdi herkes televizyonların başında küçük bir kağıt kaleme benim söyleyeceğim şeye ilişkin bir not alabilir mi?
Ben de alıyorum hocam.
Harika. <laughs> Ee, basit bir soru. Şu anda televizyonun karşısında bu dersi izlemiyor olsaydınız nerede olurdunuz ve ne yapıyordunuz? İki tane kavramdan oluşan ama en az dört tane alternatif yazabilir misiniz? Örneğin e, odamda uyuyordum ya da işte salonda müzik dinliyordum ya da kitap okuyordum. Neyse e, ama dört alternatif en az olacak şekilde sıralayabilir misiniz?
Şu anda mesela burada olmasaydım diye düşüneceğim. Sizinle olmasaydım diye cevap verebilir miyim buraya?
Evet. Evet.
Şu anda burada olmasaydım evdeydim.
Nerede olurdunuz? Bravo. Ne yapıyordunuz hocam?
Muhtemelen günün gazetelerini okumuştum ve zap yapıyordum.
Harika. İkinci bir alternatif söyleyin. Evde ve televizyonun başındaydınız. İkinci alternatif,
Evde olmasaydım mı düşüneceğim.
evde de olabilir, başka bir şey yapıyor olabilirdiniz.
İkinci alternatif e, haftalık alışveriş yapıyor olabilirdim.
Süper. Markette alışveriş yapıyordum.
Evet, alışveriş yapıyor olabilirdim.
Üçüncü alternatif,
E, üçüncü alternatif annemleri görüyor olabilirdim.
süper. E, bir, dördüncü de söyleyin hocam.
Dördüncüyü de söyleyeyim mi? E, dördüncüyü söyleyeyim, yürüyüş yapıyor olabilirdim.
Süpersiniz. İşte böyle bir liste eğer herkes yaptıysa, e, o zaman bu listeye şöyle bir isim verebilir miyiz? Şu anda yaptığım işin alternatifleri listesi.
Hocam çok etkili oldu, evet.
Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Şu anda yaptığım işin alternatifleri listesini elde ettik. Başlığında da bu var. Ee, bir şey daha yapalım Sayın Hocam. Bu listede size en fazla fayda getireceğini düşündüğünüz, hayat kaliteniz itibariyle ya da yapmak zorum, sorumluluklarınız itibariyle en fazla fayda getireceğini düşündüğünüz maddeye bir yıldız koyar mısınız?
Demin sıraladığım dört.
bir, iki, üç, dördün başına bir yıldız koyalım.
Eğer şu olağanüstü günlerde olmasaydık yanıtım öyle olmayacaktı ama bu olağanüstü günler için e, annemleri görmek diyeceğim.
Harikasınız hocam. İşte bu durumda siz O yıldızlı maddeye özel bir isim verelim. Şu anda yapmakta olduğumuz işin en iyi alternatifini tanımladınız.
Annemleri görmek.
Evet.
O zaman bir selam göndereyim. Siz de selam gönderin.
Hocam, annen, <laughs> annelerinize, annelerimize, e, e, bütün öğrencilerimizin velilerine çok çok saygılar, sevgiler gönderiyoruz.
<laughs> İki haftada. <laughs> Anneme, babama, bütün... Evet.
Büyüklerimizin de ellerinden öpüyoruz. E, gerçekten de e, benim için de anne ziyareti, evet, çok değerli bir şey.
Değil mi ya? Şu an en kıymetlisi.
Annelerimizin, babalarımızı ziyaret etmek insana çok iyi gelen özel bir durum.
Evet.
İşte bu ziyaret hocam, şu anda yapmakta olduğumuz işin en iyi alternatifi. Şimdi soru devam ediyor. Acaba bu işi nereye kadar yapacağız? Bu işi anne ziyaretinden elde edeceğimiz faydaya kadar yapacağız. Yani biz ne zamana kadar buradayız? Ya arkadaş, o kadar sıkıcı, o kadar kötü bir şey yapıyoruz ki giderim hiçbir şey yapmam, annemi ziyaret ederim, çok daha büyük kazanç elde ederim diyorsak işte o zamana kadar bu iş yapılır demektir.
Hocam ekonomik karşılığını söyleyeyim mi? Opportunity cost. Alternatif maliyet.
Hocam çok doğru.
Bir şeyi elde etmek için başka bir şeyden vazgeçmek.
Alternatif, bu arada e, parantez içerisinde ekonomi derslerinde sıkıştırıyorsunuz.
Tabii.
Harika oluyor. <laughs> Böylece e, kavramsal olarak dersler arasındaki ilişkiyi de arkadaşlar çok iyi kuruyor.
Ama sizin teziniz değil midir bu?
Çok doğru.
Sosyal bilimler aslında bir bütündür dersiniz sıklıkla.
Kesinlikle.
Gelir ve kesişir.
Ben, evet hocam, kişisel olarak da aynı şeyi iddia ediyorum. E, doğru. Aynı perspektif veya aynı bakış açısı aslına bakarsanız. O halde bir müzakere sahnesine dönelim müsaade edersiniz şimdi.
Evet.
Müzakere sahnesinde de taraflar aynı bizim şu anda yaptığımız işin alternatif listesi gibi bir listeye sahipler. Onlar da şöyle düşünüyorlar. Ya çünkü müzakere kendi iradesiyle yapılan bir iş ya. Ben buraya gelmeseydim, gelmeyebilirdim. Bu durumda acaba nerede ne yapıyor olurdum? Böyle bir listeleri var. Ticari bir e, tarafsa bu, ticaretten elde edeceğim faydayı başka nereden elde edebilirdim? E, hukuki bir tarafsa hukuktan elde edeceğim faydayı başka nasıl elde ederdim? Dolayısıyla bunu düşündükleri bir liste var ve bizim biraz önce yıldız koyduğumuz anne baba ziyareti gibi onların da yıldız koyduğu en değer verdiği bir madde var. Müzakereler o maddedeki değere kadar ancak devam eder.
İşte bizim müzakere evi dediğimiz modelimizdeki çitler bu. İngilizler buna best alternative to a negotiated agreement diyorlar. Bunun Türkçesini bulmak zor ama baş harflerinden BATNA diye özetliyoruz.
Best alternative
To a negotiated agreement. Dolayısıyla baş harflerini bir araya getirdiğinizde BATNA dediğimiz bir yapıya oluşuyor. İşte BATNA bizim evin çitleri. İnsanlar o çitlerin içerisinde kendi en iyi alternatiflerinden elde edecekleri faydaya kadar duruyorlar. Müzakereyi ne zaman terk eder birisi? O listedeki en değer verdiği faydadan dolayı. Ama şu çok açık bir şey ki müzakerede en az o kadar fayda bekliyorlar. Müzakere sonucunda en az o kadar fayda bize e, sonuç olarak e, başarılı müzakerenin çizgisini oluşturuyor. Yani karşı tarafın batmasını biliyorsak şunu çok iyi tanımlamamız lazım. Bu çitlerin dışında bize bir çıkar, bir fayda yok. Ya da biz kendimizi çok iyi tanımlamamız lazım. Bizim elde edeceğimiz fayda bu çitlerin içerisinde. İşte BATNA o yüzden çok belirleyici bir şey müzakere açısından. Taraflar BATNAlarından daha kötü hiçbir şarta razı gelmezler. Müzakerede en kötü sonuç tarafların BATNAları kadardır. Böylece biz müzakere sürecinin nasıl inşa edeceğimizi o çitleri hesap ederek, başka bir ifadeyle BATNA'yı analiz ederek e, oluşturabiliyoruz ve BATNAlarımızı ona göre e, tesis ediyoruz.
çok etkiliydi.
Hocam sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sınıfta da bu şekilde anlatıyorsunuz ya da dışarıda profesyonellere de böyle midir anlatım?
Sınıfta e, konu olarak öyle e, ama sınıfta tabii diyalog daha kuvvetli oluyor. Sizin burada olmanız o yüzden çok e, büyük şans benim için.
Sağ olun.
Diyalog tabii ki çok değerli bir şey. E,
Muhtemelen öğrenci arkadaşlardan sorular geliyor. BATNA'yı bir kez daha soruyor ya da BATNA'ya yönelik kendi örneğini veriyor. Çeşitlenince çok daha e, faydalı oluyor.
evet hocam. Evet hocam. Evet hocam. İşte o diyaloğu da biz e, dediğim gibi uzaktan eğitimde örnek olaylar analizleriyle yapmaya çalışıyoruz. Bunlara ilişkin, her birine ilişkin örnek olaylarımız var.
Biz bugün müzakere sürecinde zemini konuştuk, çerçeveyi konuştuk.
Evet hocam.
Hala çatıya gidemedik.
E, strateji ve taktiklere başlayamadık.
<laughs> Başlayamadık.
Onlar da diğer derslerin konusu olsun hocam.
Ee, evet, bir sonraki oturumun konusu da onlar olsun değerli hocam.
Zevkle. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam saygılar, çok sağ olun.
Ee, Çok güzel sunumdu. Grafiksel anlatım, oradaki ifade ettiğiniz ilişkilendirme, Moodle'a yönelik yönlendirmeniz hepsi son derece kıymetliydi ama süremiz e, bu kadar. E, değerli izleyenlerimiz, sevgili öğrenci arkadaşlarımız, müzakere teknikleri dersimizin üçüncü oturumu bugün burada bu şekilde bitiyor. Dördüncü oturumda sizlerle yan yana olmak üzere hepinize hem hocam, ben e, sevgilerimizi iletiyoruz. Görüşmek üzere.